Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün minişler birbirine bilmece soruyor. Şimdi sütlü bir soruyorum. Daldan dala atlarım, kuyruğumdan sarkarım. Ne? Daldan dala atlarım, kuyruğumdan sarkarım mı? O ne demek Sonic der? Bilmiyorum ben de sütle bir. İpucu vereyim isterseniz. Yok, düşünüyoruz biz. Hmm, daldan dala atlarım, kuyruğumdan sarkarım. Bu ne demek acaba? Hmm, İpucu veriyorum. Muz yer. Yani muz yemeyi çok sever. Maymun. Aferin. Maymun doğru. Şimdi soruyorum. Biz biz idik, biz idik. otuz iki kız idik. Ezildik, büzüldük. Bir araya dizildik. Hmm, ne acaba bu? Hmm. Bu ne demek ki Bugs Bunny? Bilmiyorum ben de bu bu ya. Ne demekse bu artık. Ağzın içindeler. Çiğnememizi de sağlar. Diş. Evet doğru, diş. Tam. Şimdi biz soruyoruz. Hangi tasla su içilmez? Ne? Hangi tasla su içilmez mi? Ne ki bu? Hmm, acaba bu ne sütle bir? Anlamıyorum ben. Ay ben de anlamıyorum ya. Bu nasıl bir bilmeceymiş? Kafatasıyla içilmez. Peki hangi saatte çay içilmez? Hangi saatte su içilmez mi? Bak. Hangi ta hangi saatte çay içilmez? Bilmiyorum ya. Ne yani? Ben bilmiyorum bu işi. İş değil, bilmece bu. Oğlum bilmece. Ben bilmiyordum bu bilmeceyi. Ne ki bu? Ben de anlamadım ya. Cevabını söylüyorum. Duvar saatinde. Duvar mı? Evet. Duvar saatinde. Doğru ya. Soruyorum şimdi.
Karada bayılır, suda ayılır. Ee, bu ne acaba? Hmm, hmm, aa, bu ne bilmiyorum. Ay ben de bilmiyorum Sonic taş ya. Balık mı? Evet balık doğru. Şimdi ben soruyorum. Hangi anten, hangi tene krem sürülmez? Antene. Evet antene. Biz taştan yapıldık. Bir kız benim üstümde oturdu. Girdi güneşlendi. Kapadokya mı? Evet Kapadokya. <laughs> Ben tozdan bir şeyim. Arılar benden e, arılar benden nektar alır ve beni yaparlar. Yani benden bal yaparlar. Ne ki bu? Anlamadım ya. Yok canım. Ne daha neler? Ne yani? Polen mi? Evet, polen. Cevap doğru, polen. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi, güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Görüşürüz.